Çünkü gerçekten hak, çünkü gerçekten hak, çünkü
Hücrelerinde, benliğinde, varlığında babalık enerjinin akıp gittiğini hisset, gittiğini hisset. Ve babana sarıl.
Bana ihtiyacım, bana ihtiyacım.
Kutsal bir düzenden dolayı, düzenden dolayı, nasıl ilerleyebilirim diye benzer bir konum üzerine dedim ki bütüncül bir eğitim olacak yani bu. Bildiğiniz tamamen ilişki. Kapat, kapat. Burnundan derin nefes al, nefes al. Nefesini tut, nefesini yavaş yavaş, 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 yavaş. Burnundan derin, ayaklarından vücuduna doğru muhteşem bir enerji ilerlemektedir. Kendini yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş ilerle. Hisset, hisset, kalbin, kalbin. Senin babalığını onurlandırıyorum, senin babalığını, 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 lütfen bana, baba lütfen bana, sevgi, saf sevgi, değer.
Seninle annelik bağını kesiyorum. Evet, şimdi bir kendinize mi dönün? Ben ben e, ben Sinem'im, ben <laughs> ben Özlem'im.
Herkes sakinleşsin.
Çok memnun kaldım. Öncelikle e, bu organizasyon için çok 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 teşekkür ederim. E, her şey çok tatmin edici. Birebir e, yaşayarak öğreniyorsunuz. Hani e, sadece kağıt üstünde kalan bir eğitim değil. Burada birebir uygulama da çok güzel geçti. Beni şahsen çok memnun etti. Çok tatmin oldum. Bir sonraki eğitimlere mutlaka katılmak isterim. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz bu emek için, bu organizasyon için öncelikle. Her şey çok güzeldi. Çok tatmin edici. Katılmak isteyenleri mutlaka bu eğitime bekliyorum. E, bence şu an Türkiye'de yapılan en iyi aile dizimi eğitimlerinden bir tanesi diyebilirim. Daha önceki eğitimleri de görmüş biri olarak bunu söylüyorum.
Vallahi iyi ki de katılmışım. Ee, daha başındayken bunun küçükten şeyine girmiştim. Çok iyi geldi. Hocamız çok tatlı. Buradaki ortam çok güzel. Ben normalde böyle kapalı ortamda duramam. Tam tersi böyle enerji aldım, boğulurum. Yani normalde duramam. Sıkılırım, daralırım. Herkes çok güzeldi. İyi ki de gelmişim. İyi ki sizleri tanımışım. Hocamı tanımışım.
Ben de. Kendine çok iyi bak.
Ben de çok teşekkür ederim.
Muhteşem bir eğitimdi. Ee, Akbar hocamıza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Danışmanlarımızdan e, eğitim düzenleyen herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Benim için oldukça geliştiriciydi. Çok merakla başladım. Klinik psikoloğum. E, alana merakım vardı. E, yaklaşık on dört yıldır da mesleğim içerisindeyim. Bana inanılmaz yol aldırıcı oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. <laughs>
Yani süpervizyon eğitimi muhakkak yapılması gerekiyor. Eee, çünkü çok fazla etkili. Birebir bunu izleyebilmek çok etkili. Muhakkak olması gereken bir şey yani.
Teşekkür ederim. Ben eğitimden çok memnun kaldım. Ee, Akbar Hocam'ın e, online eğitimlerinin de çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. Grup çalışmaları, gruptaki online aile dizimlerinden de çok verim aldım. T E A K Akademi sonuna kadar her dalda eğitimlerini öneriyorum. İyi ki T E A K Akademi'deyim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, merhabalar. Vera ben, İzmir'den geldim Ankara'ya. Özellikle Akbar Hoca için geldim. Eğitim gayet güzel geçti. Çok verimli bir eğitimdi. Süpervizyonla çok güzel desteklendi. Keyif alarak katıldım. İzmir'de de uygulamayı düşünüyorum. Herkesi beklerim.
Ee, iyi ki en başta onu şunu söyleyeyim. İyi ki T E A K Akademi'yi seçmişim. Ee, yalnızca şöyle bir şey var. Ben çok araştırmadan hani içimdeki sesi dinleyerek seçmiştim. Ama şükürler olsun ki içimdeki ses bana e, doğru yola sevk ettiğini gördüm. Ee, derslere katılamadığım dersleri online'dan takip ettim. Ee, danışanımız da çok yardımcıydı. Ama herkesin süpervizyona mutlaka gelmesini, mutlaka gelmesini istiyorum. Gerçekten çok farklı bir aile, çok farklı bir ortam. Herkesin bu deneyimi mutlaka yaşamasını istiyorum. Ve iyi ki de T E A K Akademi'yi seçtim diyorum. Gerçekten buradaki aile ortamı, buradaki eğitim, danışanların, danışmanların yardımcılığı, yardımcılığı falan o konuda gerçekten sonsuz müteşekkirim. Zaten o yüzden regresyon eğitimine de başladım. Bundan sonraki bütün eğitimlerimi sizden alacağım.